Hocam ben de makat sarkması olduğu söylendi. Ne diyorsunuz? Ben okudum bu internette falan, YouTube buldum orada videolarını. Kegel egzersizleriyle bu düzelir mi? Şimdi bir kişide gerçekten makat sarkması var ise bu uzun zamanda makat kaslarında gevşemeye yol açar. Önce gaz, arkasından dışkı kaçırmayla neticelenebilir. Onun için makat sarkması varlığında tabii ki kegel egzersizlerinin yapılması, özellikle oradaki kasların zayıflaması, işte kaçırma probleminin oluşmasını engelleme yönlerinden çok yarar sağlar. Ama sarkma olmuş bir şeye kegel egzersizi yapmak sarkmayı geri getirmez. Ama genel olarak faydalıdır, yapılabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.